3 yıldan beri alarm verilmiş. Bu ülke ve bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze. Bu standın olduğu yerde kilidi açıp oradaki malzemeyi de yağmalamışlar. Kimse bu senaryoya inanmaz. Nasıl? Oraya çer çöp katmışlar. Depo olarak kattık. Hatay'da darbeyi vurdular. Kilidi kırıp pahalı malzemeyi yağmaladılar. Yarın canı yanan insanlar bunları gördüğü yerde o iş yerinin sahibi Cemil Taş, Celil Taş. Herkes her şeyi biliyor. Siz bu adamı öldürmek istediniz. Pompalı tüfek çektiniz. Kan kusturdunuz. Kapının kilidini değiştirip sokağa attınız. Allah rızası için bir şey yapmanıza izin vermediniz diyerekten bunları gördükleri yerde canı yanan insanlar saldırıp paramparça edecek. Yani ben istediğim için değil. Yukarı emlakçıya dedim ki ne? İlk tuttuğumuzda orayı dedim bak çok hoplayıp zıplamışsınız. O kadar öksüz, yetim, mazlumun yani haklarını gasp etmişsiniz. O kadar ah almışsınız. Hem devlet tarafından tokat yiyeceksiniz hem Cenab-ı Allah tarafından. Ha dedi kafası kırık biri geldi, denk geldi. 3 aylık bizi bir dolandırdı. Cebimdeki parayı aldı. Açlıktan düştüm, bayıldım. Kalktım tehdit zoruyla elektriği üzerime aldılar, aldırttırdılar. Yüklü miktarda elektrik borcu var diyerekten. En son 6 ayda 3 defa zam yaptılar. Sonra kapının kilidini değiştirip sokağa attılar. Anahtarı vermediler 3,5 ay boyunca. Ben de kendimize bir yer arıyordum. Onu dönerci de biliyor, diğerleri de biliyor. Ondan sonra 3,5 aydır. Şimdi de kapının kilidini kırmış. Yukarıya dama eşyaları attık. Orayı kiraya verdik. Kim inanır oğlum? Kim inanır? Oradaki malzeme dünyanın parası. Sen 2000 liraya orayı kiraya vereceksin. O yüzden orayı yukarıya. Orayı biz zaten atölye olarak tuttuk. Ne? Vali Bey'den izni aldık. Zeydan kararına iptal ettirdiler. Bu çemberden çıkmasın, bu adamı öldürek. Siz bizim değil kendi hükmünüzü veriyorsunuz. Kimse gelmedi. Oradaki münafıklar, zalimler kendilerinin hükmünü de verdi, sizin hükmünüzü de verdi. Orada hiçbirini yaşatmazlar. Ne dönerciyi, ne telefoncuyu, ne öbürünü, ne öbürünü. O bölgenin komplesi, dikkat edin, hepsi tek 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 öldürülecek. Garip olaylar olacak. Sonra cezaevlerine alacaklar geriye kalanları. Ya zaten 1993'te Siirt Tiro'da inzivada çıktığım yer Recep Tayyip Erdoğan'ın hanımının memleketi. Hayrıma medrese yaptığım yer. Oradaki alimler, şeyhler hepsi geride seyrediyor. Bu akıl hastaları bunun icabına baksın. Biz de bunları Ankara'dan bir bindirme yapıp kökten sülalece yok edek. Akıl hastaları kendilerine yazdıkları senaryo kendileri inanıyor. Lan oğlum bana dünyanın boğazını veriyorlar. Ben kendi değerimi muhafaza ediyorum. Siz 3 kuruş için burnunuzun dibini, bokunu yiyip kendinizi de sevdiklerinizi de kurban olarak verdiniz. Ay yarın seyredin, tek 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 canı yanan insanlar bunlara saldıracaklar yani. Burası da Adana İnönü Caddesi Taş İş Merkezi No 33 6. 7. katta bu stand var. Ne demek oluyor? Bir ülke, bütün insanlık büyük bir tehlikeyle yüz yüze diye biri alarm diyecek ve olayları anlatacak. Oradaki ucuz insanlar bu adamı öldürmek isteyecek, zarar vermek isteyecek, dolandıracaklar. Ya kusura bakmayın, devletin bildiğini millet biliyor, milletin bildiğini devlet biliyor. Canı yanan kişi kuyruğuna basılmış kedi gibi var ya, vay vay edecek, bunlara saldıracak. Ben uyardım bak. Dedim ya hem devlet tarafından hem Cenab-ı Allah tarafından bir tokat yiyeceksin. Burada ufak tefek bir şeyler yapacağız. Cenab-ı Allah'ın emriyle imkan açıldı mı gideceğiz. Erzin'de darbeyi vurdular. Son darbeyi tamamlar. Son nefeslik bir canım var. Hasta halimle hem oranın kirasını ufak tefek karşılıyorum, hem ihtiyaçlarımı karşılıyorum. Hem de bir yer ararken kilidi değiştirip önümüzde Portakal Festivali, bayramlar var. Ufak tefek gizli saklı ticaret yapıyordum. Orayı taşıyacaktım. Şimdi kapının kilidini kırmışlar. Ve seyredin, hepsini tek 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 öldürecekler.